Evet arkadaşlar, bugün Öztürk Akpolat hocamızın misafiriyiz. Hocalarla antrenman yapacak ve biz de bu ana tanık olacağız. Şimdi içeri gidelim.
Önce bir ısınalım, sonra gölge boksu yapalım.
Tamam hocam,
Sonra torba çalışalım.
Bence de.
Sonra lapa çalışalım. Evet. Ondan sonra Sparring yapalım.
Bir iki model yapalım. Model yapalım.
Model yapalım.
Ben aranızdayım ama inşallah arada tekme bana da gelmez.
Olabilir. Onu artık maruz göreceğiz. Bu kadar adamı bir araya getiremezsiniz kimse. Bir round daha gölge boks yapacağız arkadaşlar.
Hocam yoruldunuz mu?
Yok, daha yeni ısınıyoruz. Biz eski modeller biraz geç ısınırız ama etkili.
Daha yeni ısındık, yeni.
Eldivenlerin hakkını veriyor Davut hocam.
Geç kalma. Hemen hemen hemen. Diz gel. Bilek gel, sonra dirsek gel. Ayak gel. Harikasın. Bir daha. Evet. Bekle. Ayak. Evet. Ayak. Aynı.
Hocam, gençler yerine siz çıkın ringe bence. <laughs>
Ben daha gencim. Yılmaz hocam yanlış anlamasın. <laughs> Tuncay ringe gel. Eşini al gel. Gel Osman hocam. Hocam, sosa, bam, kroşe. 2, tekrarla. Aparkat. 2, kroşe. Harikasın. Sosa. 2, kroşe. Haydi. Bir de tekmeyi. Tekmeyi gir. Bir daha istiyorum bunu. Harikasın. Hop. Hey. Ringe geç abi.
Daha yeni başladık hocam. 12 roundumuz daha var.
Oho.
Tam 12 round.
Hocam gençlere taş çıkarıyorsunuz maşallah.
12 round daha var.
Direkt. Sağ direkt sol kroşe. Peşine diz. Tekme. Biraz fazla önder. Karaciğere kroşe.
Sol sol. Nefes hocam. Sol sol. Nefes gel. Bağla. Geldi. Bağla. O bir. Nasıl hocam, iyi mi?
10 numara. <laughs>
Ben yaptım hocam.
Bir daha. Blok al sağ direkt. Sol sağ. Çalışıyorsun sağ direkt. Sol sağ. Peşine diz. Evet.
Çift sol. Sağ direk. Hop. Sol sağ. Şimdi. Şimdi kafaya. Çok iyi. Evet, sağ sol. Aparkat kroşe. Şimdi. Diz. Evet, kroşe. Çok iyi. Sol dirsek. Diz. Sol diz. Sol sağ. Sağ tekme. Çok iyi. Sağ fakat sol kroşe. Evet, sol tekme. Sağ diz. Sağ kroşe. Sol sağ. Hop şimdi. Evet. Blok aldık. Diz vurduk. Sağ direk. Çift. Çok iyi. Hop. Sağ direk. Sol high kick. Çok iyi. Kick. Al kafayı hoş hocam. Şimdi. Sol high kick. Sol sağ.
Süper.
Bitti herkesin herhalde.
Evet, kafa bitti şimdi.
Model yapıyoruz.
Şartlı model yapalım, kavallıkları takalım. Emrah, millete söyledim, ben getirmedim. Kavallık nasıl? Kavallık mı? Normalde biri almış çantadan dururdu da. Çok iyi ya. Vallahi dediğin gibi hocam, haftada bir kendimize vakit ayırmamız lazım.
Sanki nefesim açıldı ha. Değil mi öyle? Kendimi ayarlayacaksınız ama. 2 saat yeter abi.
Şimdi hocam ben geçen neyi fark ettim biliyor musun?
2 saat çok bile. Yani geldi gittisiyle 2 saat.
Yılmaz hocam, geçen ben neyi fark ettim biliyor musun? Ben öyle gelmek için çırpındım. İşleri hallettim. Okulu çocuğa kaydetiyordum okul kaydı.
Evet.
Gittim dedim bir uğrar görünür çıkarım. Abi gittik çıkamadık. Bak hepsi gitti, en son ben çıktım.
Öyle.
Biz gerçekten doluyuz yani.
Hocam. Ben ihtiyaç var.
Stresliyiz. Hep veriyoruz. Hep veriyoruz. Verirken de bu sefer bütün dertler bizde birikiyor.
Karşılığında alamadığın zaman bir de ihanet gördüğün zaman daha da çok birikiyor.
Hocam o önemli değil. Onu geçer.
Onu her zaman yaşarız ya.
Ama ben çok yaşadığı için.
Onlar boş işler. Her zaman olacak şeyler.
Aynen.
Tarihi bunu göstermiştir.
Ben her zaman şunu söylüyorum.
Ben artık o konuları duymak istemiyorum.
<laughs> Emin ol hocam.
Hocam kimse sizin kadar emek vermiyor.
Onu bizler çok yaşadığı için biz hani biz yeni belki 5
Onun için o konuları konuşmak istemiyorum. Hiçbir şey.
Biz ticari taksi gibiyiz.
yıl 6 yıl yaşıyoruz ya. Biz daha yeni yaşıyoruz ya.
Ticari taksi gibiyiz.
Çok ağır geliyor, çok ağır bir şey bak yemin ediyorum.
Herkes indiririz, bindiririz. En son pert noktada kendimiz kalırız.
Hayatımda yaşadığım en zor şey bir sporcunun Burası değişik, burası İstanbul zaten.
Yani deformasyon olarak, sakatlık olarak, yorgunluk olarak, psikolojik olarak saksı
Evet.
Hocam İstanbul değişik bir memleket.
çıkması gibi perte ayrılır. Çıkarız antrenör olarak.
Trabzon'dan sonra buraya geldim ya, 13 sene oldu.
Evet.
Adamla her maçta görüşüyoruz, biliyorsun kickbox maçına giriyoruz. Adama dedim ki sonunda benim adım dedim, adam benim adımı bilmiyor. Değişik bir memleket hocam.
Kim biliyor?
Neyse isim söylemeye gerek yok yani.
Evet.
Değişik bir memleket hocam burası.
Abi şöyle. Biz gençken ne yaptık? Biz gençken, şimdi ben çocuklara söylüyorum da benim kendi yapmadığım şeyi söylüyorum. Şimdi millet önce kendisine bir yatırım yapar, sonra bir şey bekler. Biz kendimize yatırım yapmadık.
Hadi bakalım.
Hep verdik. Şimdi hepimiz birbirimizi iyi tanıyoruz. O yüzden diyorum.
Abi şartlı model karşıya duracağız zaten onu.
Doğukan ne haber?
Hep beraber.
Şartlı da öyledir.
Sağ ol.
Tam
Hoş geldin.
Karşı bir olursa sen bir olur, sen bir
değişmiyoruz mu?
Öyle mi?
olur.
Tamam.
Sen de spor yap, sabah spor mu yapıyordun?
Ya fark etmez.
Ya istediğin bir iki kombinasyon yap, bırak iki kombinasyon.
Koştun geldin. İyi yaptın.
Kombinasyonun sayısını belirlemeyelim.
Ama şey, klasik kickboksun K1'de bir kombinasyon yaparsın, arkasına S bir kombinasyon yaparsın, 10 numara bir şey olur.
Ha, tamam.
Evet.
Yani bunu yaparsanız şartlı olur.
O zaman şey karşılıklı değişe değişe yapalım.
Aynen öyle. Değişir. Sen gel hocam.
Yok yapayım mı yapmayayım mı? Ha? Gerek yok.
Fener taze mi ya? Fener taze.
Ha?
Fener taze ya.
Yok yok.
Beş değişti abi. Tamam. Ver cevabı. Güzel. Ver cevabı. Ver cevabı. Evet. Güzel güzel güzel. Çok oyna. Ver cevabı. Evet. Devam devam devam. Olacak kadar. Ver cevabı.
Güzel.
Ver yaşlıyım bana dokun.
Gel o zaman hocam gel.
Ah,
Şimdi geçenlerde Osman Hoca bir teknik gösteriyorum. Çocuğa sol sağ direk, sol karaciğeri aparkat gösteriyorum.
Alex arıyor.
Açma. Veya görüntülü ara onu, kapatsın.
Tamam.
Çocuğa karaciğeri vurmuşum. Çocuk çöktü dizine.
He.
Herkes de toplanmış bakıyor çocuk. Yaptı çöktü. Ben de yani o anda bir şey oldu yani. 45 12 45.
Ya o başka bir şey hocam. O karaciğer yer.
Dedim ki el alışkanlığı, neyse başka biri gelsin. Tekniği gösterdik, tamamladık.
Otomatik gidiyor.
Otomatik gidiyor abi.
Yani. Yok, şartlar önemli hocam. Maça başlamadan önce low kick mi yapacağız, kickbox mu yapacağız?
Evet.
Şart önemli. Tabii şart önemli.
Elesker.
Yani olsun hocam. Yani tuttun ya. Ben arka ayak parmağımda
Dersteyim. Şeyi bir göster. Şey. Oo maşallah. Maşallah. Arkadaşlar bir dakika bir şey yapsın.
Tamam, devam mı?
Tayland'dan arıyorlar. Gelin bir hep beraber. Çok kısa. Biz de görelim orayı. Şöyle şeyden mi görelim? Ha. Oğlum biz de burada çalışıyoruz ha.
Haydi aslanım.
Biraz daha uzaklaş kanka.
Hepsini göster.
Birazcık daha uzaklaş. Hayır hayır, uzaklaş uzaklaş.
Hadi çözelim.
Görüşürüz gençler.
Hadi iyi dersler. İyi dersler Alesker.
Oraya gidelim ya.
Vallahi biz burada daha iyi yapıyoruz Alesker. Hadi görüşürüz. Hocam. Güzel.
Benim var mı?
Tamam mı, devam mı?
Ben Yılmaz Çeken, 1986'dan beri bu sporlarla uğraşıyorum. Ama en önemlisi Türkiye'de bir söz var. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş diye bir atasözümüz var. Bu atasözünün doğru olmadığını ispatlamaya çalışıyoruz biz antrenörler. Biz binlerce çocuğumuzun hayat hikayesini yazmak için inanılmaz bir çaba gösteriyoruz. Fedakarlık yapıyoruz. Kendimizi onlara feda ediyoruz. Kendimizi onlara feda ederken bazen ailelerimizi, bazen de kendimizi ihmal ediyoruz. Bunun farkına vardık artık. Ben kendi adıma söyleyeyim. Kıymetli kardeşlerim de aynı şekilde benim gibi düşündüklerine eminim. Bunun için de biz en kötü ihtimal 15 günde bir, haftada bir bu işe ciddi emek vermiş antrenörler, sadece antrenör değil, ciddi emek vermiş antrenörlerle bir araya gelerek kendimizi çalıştırmak için aslında burada toplanıyoruz. Bir gün bir kardeşimizin spor salonunda, bugün Öztürk Akpolat hocamızın spor salonunda bir araya geldik. İnanılmaz güzel ter attık, antrenman yaptık, keyifli bir zaman geçirdik. Ben bunun ne kadar kıymetli olduğunu şu terden sonra anladım. Ben çok teşekkür ediyorum buna vesile olan tüm kardeşlerime. Ben kendi adıma söyleyeyim, inanılmaz keyifli. Yani şöyle söyleyeyim, kendim eski milli sporcuyum, bir sürü milli sporcu yetiştirdim. Dünya Avrupa şampiyonu, hatta hesabını bilmiyorum. Ama şöyle bir gerçek. Sanki ben bir dünya şampiyonu yetiştirmiş gibi bugünkü antrenmanımda attığım terle o mutluluk hormonunu salgıladığımı hissediyorum vücudumun. Teşekkür ederim.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kendimden bahsetmek istersek Davut Çelenk. Uzun yıllardır uzak doğu sporlarıyla uğraşıyoruz. Burada bulunmamızın sebebi, burada beraber antrenman yapmamızın sebebi, elimizde bir sürü sporcularımız var. Belli başarılar elde etmiş. Ama biz bunun yanında kendimizi de köreltmemek adına, kendimizin de sağlığını kaybetmemek adına haftada bir gün, 15 günde bir gün ortak antrenman yapmaya çalışıyoruz. Antrenör arkadaşlarla, sadece antrenörlerle. Amacımız bu.
Ya ben de şöyle söyleyeyim. Burada Yılmaz hocamızın eşliğinde 15 round çok güzel bir antrenman yaptık hocalarla. Ben onlara göre birazcık daha gencim ama ben de 4-5 senedir hiç eldiven takmadım. Ama aşırı bir mutlulukla bir antrenmana geliyorum buraya gelirken. Bence artık bu grubun ismi salon salon gezen hocalar olsun. <laughs> Vallahi. Çok güzel verimli bir antrenman oldu bizim için.
Proje Mehmet'ten çıktı.
Davut Hoca ile beraber.
Davut Hoca'da başladık. Önerileri açıyoruz.
Teşekkür ettim hocam bu arada misafirperverliğin için. Çok da güzel bir antrenman oldu.
Ben Öztürk Hoca beni aradı. Aradığında bana dedi ki ilk kelimesi şu oldu. Hocam dedi kendimize vakit ayıramıyoruz dedi. O anda zaten kafamda tank etti. Böyle bir hengamenin içindeyiz. Bir türlü çıkamıyoruz orada. Böyle bir daldık içinden bir türlü çıkamıyoruz. Hep sporcu yetiştirmek odaklı. Ben de iyi olur dedim ve geldim. Kıymetli hocalarım da buradalar zaten. Onlarla beraber güzel bir çalışma yaptık. Ben herkese teşekkür ediyorum. Bu kadar. Sağ olun.
Tuncay Hoca'ya.
Evet, ben Tuncay Güven, Kickbox Milli Takım Antrenörüyüm. Burada olmaktan şeref ve onur duyuyorum. Yılmaz hocam gibi bir hocayla aynı antrenmanı olmak gerçekten bir şeref. 2000 yılından beri yapıyorum bu sporu. Öztürk hocam ev sahipliği yaptı. O da güzel bir organizatördür. Güzel bir maçlar yapıyor. Sağ olsunlar. Diğer hocalarım aynı şekilde. Gerçekten zevk aldığım bir antrenman oldu. İnşallah bunun devamı gelecektir. Misafirperverliği için öncelikle Öztürk hocama, sonra Yılmaz hocama çok teşekkür ediyorum. Burada bizleri ağırladıkları için, güzel bir organizasyon yaptıkları için. Çok sağ olun.
Öncelikle bu fikrin ilk çıkma şeyi Mehmet Çelik hocam. Sonra Davut Çelenk hocam da bunlar beni davet ettiğinde. Ben geçen oraya gitmek için adeta kılı kırk yardım gittim. Dedim bir uğrayıp çıkarım herhalde. Gittim çıkamadım. Çünkü ortam çok iyi, özlemişiz. Ya bizde bir hasret var. Yani böyle bir aidiyet hissettim. Ve bunun arkadaşlarla da paylaştığımızda sürekli olmasını düşündüm. Hocalarım da aynı, benimle aynı düşüncede. Geçen hafta yapamadık ama bu hafta nasip oldu ve çok verimli oldu. Öncelikle hocalarımın ayağına sağlık, geldikleri için çok teşekkür ederim. Biz yıllardır, az önce hocalarım bahsetti, söylemeye gerek yok. Yıllarca bu işi yapmış, emek vermiş kişileriz. Sadece Türkiye'de değil, dünyada herkes biliyor zaten. Ama biz yalnız kalıyoruz. Yani biz hep verdiğimiz için bizim de kendimizi deşarj edip kendimizi tazelememiz gerekiyor. Sorumluluğumuzdan dolayı uzun vadeli tatillere gidemiyoruz. Uzun vadeli kamplara katılamıyoruz. Çünkü sorumluluk alanı çok herkesin. Metropol bir şehirde yaşıyoruz. Yani İstanbul'da 3 kilometre mesafeyi bile yeri geliyor bir saatte gidiyorsunuz. Dolayısıyla uygun bir saatte kendimizi bu şekilde deşarj etme kararı aldık ve bunu devamlı yapacağız inşallah. Bunu yaparken de işte ölümsüz bir şekilde sizi de davet ettik buraya. Bu işi görsel ve sosyal medyada paylaşarak örnek teşkil etmek. Bu işin sadece sporcular tarafından değil, antrenörler tarafından da yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca ben mesela antrenman yaptığımda, antrenman görüntüleri attığımda bana şunu yorumu yapıyorlar. Hocam hayırdır maça mı çıkacaksın? Ya bizim maça çıkmaya ihtiyacımız yok. Sağlığımız için, derslerimizin sağlıklı bir şekilde vermemiz için düzenli antrenman yapmamız gerekiyor. Yani sporcu, benim sporcularım şahsen böyle daha çok adapte ve motive oluyor. Yani beni gördüklerinde daha çok motive olduğunu ben görüyorum zaten. Bizim zaten sayısızca ringe çıkan sporcularımız var. Biz onların zaten önünü açıp ring arkasında durup ringe çıkarıyoruz. Ama bir şey lazım. Asker komutanını savaşta görürse daha zevkle savaşır. Biz bu kanaatteyiz. Hocalarım da öyle düşünüyordur eminim kesin. O yüzden bu ilk değil sonda olmayacak. Devam olacak. Ben geldikleri için tekrar teşekkür ediyorum. Bu yayından sonra inanın Türkiye'nin her bir yerinden bize talep olacak, gelmek isteyecek. Örneğin dün Fikri Arıcan'la görüştüm. O da grupta kendisi. Mutlaka geleceğini, hatta ileriki günlerde de kendi salonuna davet edeceğini söyledi. Dolayısıyla bu güzel bir proje oldu.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim biz de sana.
Tekrar teşekkür ediyorum hocalarıma. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Size de Cenk Bey teşekkür ederim.
Salonu açtın bize.
Spor kazandırır.
Duşa girmek isteyen girsin. Ondan sonra yana kahvaltıya geçeceğiz.
Öztürk hocamızın misafiriyiz. Kahvaltı yapıyoruz antrenmandan sonra. Bugün Öztürk hocanın hatırına diyeti bozdum, ekmek yiyorum.
Afiyet olsun hocam.
Afiyet olsun hepinize.
Bakar mısınız?
Biz aslan diyeti yapıyoruz.
Evet.
Aslan diyeti nasıl olur onu söyleyeyim. Çok çalışıp çok yiyoruz.
<laughs> Güzel.
O da güzeldi.
Güzel. Aynen.
<laughs>